Günaydın. BIST 100 endeksi dünkü işlemleri %0,33 oranında değer kaybı ile 7771,30 puandan kapattı. Gün içinde 7691-7902 bandında hareket eden endekste toplam işlem hacmi 161,6 milyar TL oldu. Gün sonunda sanayi endeksi %0,48 yükselirken bankacılık endeksi %2,59 değer kaybetti. Bu hafta bankacılık endeksinde son düzenlemelerin etkisiyle Perşembe günü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı takip edilecek. Merkez Bankası'nın faiz kararına kadarki sürede bankacılık endeksinde 6550-7150 aralığında dengelenme çabası hakim olabilir. 6550-6600 seviyelerinin kısa vadeli destekler olduğu bankacılık endeksinde pozitif görünümün artması için 7000-7150 seviyelerinin aşılması gerekmektedir. BIST 100 endeksinde dün TL bazında zirvenin 7902,95 puana yükselmesinin ardından kar satışları etkili oldu. Kanal alt bandının bulunduğu 7700 seviyesinin üzerinde kalıcılık ile endekste pozitif görünüm devam edebilir. Son dönemde endekste momentumdaki zayıflamaya rağmen satışların aşağıdan karşılanıyor olması teknik açıdan olumlu. 7800 üzerinde günlük kapanışlar ile 8000 ve kanal üst bandının bulunduğu 8250 puan hedeflenebilir. Diğer yandan 7720 ve kanal alt bandının aşağı yönlü geçilmesi halinde endekste satış baskısı kuvvetlenebilir. Aşağı yönlü olarak 7540 ve 7400 destek seviyeleri takip edilebilir. 7400 puanın altında satışların hızlanabileceği BIST 100 endeksinde 7200 ve orta vadeli yönde takip ettiğimiz 50 günlük ağırlıklı ortalama 7020 puan test edilebilir. Endekste bu hafta ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı takip edilecek. Foreks anketine göre Merkez Bankası'nın politika faizini 250 baz puan arttırması ve %20 seviyesine yükseltilmesi bekleniyor. Daha önce tahmin 150 baz puan artış olması yönündeydi. BIST 100 endeksinde güne pozitif yönde başlanmasını ve yukarı yönlü olarak 7900-8000 bölgesinin hedefte olmasını beklemekteyiz. Endekste olası geri çekilmelerde 7750 ve 7550 destekleri izlenebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileriz.